CHP Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen sansür yasası ile ilgili açıklamalarda bulundu. Yasanın gazeteciliğin ve basın özgürlüğünün altına dinamit koyduğunu söyleyen Pekcanlı, iktidarın 40 maddelik bu yasayla başta düşünce ve ifade özgürlüğü olmak üzere temel hak ve özgürlüklerinin, gazeteciliğin ve basın özgürlüğünün altına son bir dinamit daha koymak istediği açıktır dedi.
İşçi olanlar da açlık sınırının altındaki asgari ücretle çalışıyor demek yalan haber yaymak mı sayılacaktır? Kamu ihalelerinin sözde pazarlık yöntemiyle beşli çetelere adrese teslim verildiğini, halkın sırtından milyarlarca dolarlık yağma yapıldığını ortaya çıkaran gazeteciler suçlu mu sayılacaktır? 128 milyar dolar nerede demek kamu barışını bozmak olacaktır. Ormanlarımız yanıyor, uçaklar neden kalkmıyor diye sorgulamak bazı savcılar tarafından halkı paniğe sevk etmek mi sayılacaktır? İktidarın niyeti açıktır. Saray rejiminin ülkemizde yarattığı ağır ekonomik buhranı, yüksek enflasyonu ve hayat pahalılığını, işsizliği, yoksulluğu, yolsuzluğu, kurumsal yıkımı dile getirmek suç haline getirilmek istenmektedir. Bugün herkesin açıkça bildiği gibi ülkemizde yıllardır kendi siyasal çıkarları uğruna dezenformasyon yapan, halkın yanıltıcı bilgileri yayan iktidarın bizzat kendisi ve kontrol altında tuttuğu saraydan yönetilen havuz medyasıdır. Gazetelere ve internet haber sitelerine ceza verme yetkisiyle donatılmaktadır. Basın İlan Kurumu tıpkı televizyon ve radyolar üzerinde kılıcını sallayan RTÜK gibi yazılı ve dijital medyanın celladı haline gelmektedir. Yasa, sosyal medya platformlarına ilişkin düzenlemeyle halkın temel haberleşme ve haber alma kaynaklarını kullanılamaz hale getirmeye kadar gidebilecek geniş sınırlama yetkileri içermektedir. Yasanın yürürlüğe girmesiyle sınırlı kaynaklarıyla gazeteciyi dinamik bir şekilde yaşatma mücadelesi veren yerel yayın organları da büyük darbe alacaktır. Bir kez daha söylüyoruz. Bu yasa baştan aşağı sansür ve otosansür teklifidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak otoriter saray rejiminin baskı politikalarına, korku iklimine ülkede hakim kılmaya yönelik çırpınışlara asla boyun eğmeyeceğiz.